Hayırdır Kadı Efendi? Fakirhanemizi basmaya mı gidersin gene?
Ben senden beyanını değiştirmeni istemiştim Şeyh Efendi. Ahileri teşkilatlayıp kararımı temizle göndermeni değil.
Temyizle değişen hükümdür Kadı Efendi. Adalet değil. Adalet bir kutup yıldızıdır. Her şey etrafında dönerken o yerinde sabit durur.
Benim kararım yanlış mıdır? Hatalı mıdır ki değişsin? Gözümle gördüm katili.
Adalet dediğin kadının gözleri midir ki? Ya kadı kör ise?
Ben senden süslü laflarla adalete perde olmanı değil, şahitliğinle adaletin tecellisi için yardım etmeni beklerdim.
Ben bir katil görmedim Kadı Efendi.
Ha. Ben seni şahit göstererek yalan söylerim o vakit.
Estağfurullah Kadı Efendi. Seni doğrulamak için kendim yalan konuşmaktan sakınırım.
Yalan konuşmaktan sakınacak kadar imanlısın da şahitliğini bozup adalete nasıl gölge edersin?
Ben kimim ki, cismim cüssem nedir ki o koca yıldıza gölge edeyim Kadı Efendi?
Buraya seninle münakaşa etmeye gelmedim Şeyh Efendi. Adaletin terazisi delil ile çalışır. Biz kanaatimizle değil, ilmimizle karar veririz. Süslü sözlerle, mantık oyunlarıyla hüküm verilseydi, mahkemelerde kadılar değil, şairler, felsefeciler hüküm verirdi.
Doğru dersin. Bir kadı ilmiyle hüküm vermeli. Madem ki kitaplarda yazan ilimden konuşacağız, o vakit benim şahitliğim şer'en geçerli değildir.
Niyeymiş o?
Bir körün şahitliği geçersizdir şeriat hukukunda.
Mahkeme kurdun, kendi namına hükümde mi verirsin?
Kaynak mı istersin? Kuduri Hazretlerinin El Muhtasarı ortadadır.
Okuma yazma bilmezsin. Ama kitap isimlerini ezberlemek için de okuma yazma bilmeye ihtiyaç yoktur.
Birinci cildin 387. sayfasında vaziyeti açık seçik beyan etmiştir Hazret.
İyi dersin. İyi dersin de Kuduri Hazretleri fetvasında körlerden bahseder. Körlerin şahitliğinin kabul olunmayacağından. Sen kör müsün ki?
Belli ki iyi eğitim görmüşsün Kadı Efendi Karatay Medresesi'nde. O vakit mantıktan da konuşmamız icap eder. Az çoğun delilidir Kadı Efendi. Şimdi içeride 2 çuval şeker olsa ve sen bana 2 tane şeker versen, biz o 2 şekere bakarak o çok şekerin varlığına iman etmez miyiz? Tut ki benim gözlerim, şimdi ben kör müyüm büsbütün? Ama körlük var mıdır gözlerimde? Vardır. Pek az görürüm. Ya görür müyüm? Görürüm. Peki açık mıdır gözlerim büsbütün? Değildir. Azdır ama görürüm. Hem görürüm hem görmez bir körüm. Şimdi tut içindeki şüpheni 10 pareye ayır. 9 paresi suçlu, bir paresi masum der ise o kişi masumdur. Ama 9 paresi masum, bir paresi suçlu der ise o kişi suçludur.